Efendim, genelde şöyle bir algı vardır dünyada. Sadece zenginler yer havyarı diye. Ve havyar denilince de akla hep böyle Rusların meşhur o Mersin balığının havyarı gelir. Şimdi ben konuyu bildiğim için rahat konuşuyorum. Akademi var, üniversite var, profesörler var, analizler var. Alıyorlar, ölçüm değerlerini yapıyorlar. Sonuçlar ortaya çıkıyor. Hangi havyarda hangi madde, mineral, işte atıyorum protein, vitamin daha güçlü diye. Ben değil, sonuçlar konuşsun. Arif abi, dünyanın en özel havyarlarından ve en kolay ulaşılabilir havyarlarından biri diyebilir miyiz fıskaya?
Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Biraz önce <clears throat> kefalimizden yeteri kadar bahsettik. İşte bu e, dünyanın her tarafında kefal balığından elde edilen bir havyar bu. Bu biraz daha küçük olanı daha irileri de olabilir. Balığın boyuna göre değişiyor. Şimdi tabii ki dünyada çok pahalı bir ürün. Herkes şunu bilir ki genelde hep reklamla ilgili bir hadise. Mersin balığından elde edilen Rusların boncuk siyah havyarlar küçük kavanoz içerisinde binlerce dolar fiyatında olan bir ürün. Ama size şunu söyleyeyim. Biraz sonra o belgeyi de göstereceğim. iki bin bir yılında İtalya'da seksen iki dünya ülkesinin katıldığı bir yarışmada buradan giden görevli arkadaşlarımızın da ne-, nezaretinde buranın Dalko Dalyan Su Ürünleri Kooperatifi'nin ürünü dünya birincisi, şu elimdeki ürün. Yani bir Yunanlılar bile eli titreyerek Türkiye'ye oy verdi ve dünya birincisi seçildi. Bu havyar, bu botarga dediğimiz ürün, mumsuz, mumsuz havyar. Burada ilk, bu da ilk defa Türkiye'de, dünyada ilk defa gerçekleştirdiğimiz granül haline getirilmiş bir ürün. Aynen baharat gibi her yerde kullanılabilecek bir ürün. Bunun besin değeri o Rusların meşhur, çok pahalı olan o siyah boncuk havyarın çok üzerinde besin değeri. Bu havyarın faydaları nelerdir? Bunu anlatmakla bitmez. İsterseniz bunu çekip böyle bazı şeylerini daha sonra yayınlayabilirsiniz, faydalarını.
Şimdi sen, ben hemen oradan orayı görmeden havyarı göster, biz hızlıca söyleyelim.
Mükemmel derecede fosfor, çinko, iyot, demir kaynağı, omega üç temel yağ ihtiyaçları, çocuklar için sporcular tarafından tüketilir. Beyin geliştirme özelliği, açık yarası bulunan kişilerin yaralarının hızla kapanması, cildinizde kırışıklıklar, erkeklerde cinsel problem, kızlarda güzellik salonlarında yapılan havyar maskesinden ciltleri daha temiz ve daha genç kalkacak.
Daha niceleri, daha niceleri.
Daha niceleri.
Evet, evet.
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Şu, şu kaç lira şu?
Bu, bu Covid ortamında, şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Covid ortamında bütün hocalarımızın söylediği Norveç balık yağı takviyesi alın diyordu. Ama hiç gerek yok ona. Bu böyle yarısı kimyasal olan haplara hiç gerek yok. Onun doğalı işte burada, hakikisi. Hiçbir katkı bulunmadan sadece balığın karnından çıkıp üzerlerindeki kılcal damarlardaki kanların temizlenip temizlenip e, kristal tuzla pişirilerek bir kısmı mumlanır, bir kısmı da botarg olarak bu şekilde satışa sunuyoruz. Herkese, herkesin ulaşma şansı var. Dalko sipariş hattımız var. Bunun bir kilosunu da gönderiyoruz örneğin yurt içinde her ülkemize, her şehrimize, örneğin İstanbul'a da, Trabzon'a da, Hakkari'ye de, her bize alo diyene hiç acizlik getirmeden yarım kilo da olsa, bir kilo da olsa insanlara ulaştırıyor. Çünkü bu ürün gıdadan ziyade şifa niyetine alınması gereken bir ürün.
Kaç lira fiyat soracağım ama.
Yani fiyat olarak normal toptan fiyatları ayrı, parakenteleri ayrı.
Ortalama kilosu üç yüz lira var mı?
Yani üç beş yüz o civarlarda, evet.
beş yüz civarı.
Bu şekilde devam ediyoruz. Bunu da son zamanlarda gerçekleştirdik. Bu granül haline gelmişini de İtalya ve Kanada bunun peşinde. İtalya'da spagetti ve pizzalarda çok kullanılıyor İtalyanlar. Ama benim tercihim ülkemizdeki bütün satış reyonlarında satılması, öncelikle ülke insanımızın yemesi. Bunu da öyle yapıyoruz zaten. Bu ülke içerisinde tam geliyor yani ancak yetiriyor.
Bunu hafif ısıtacak mıyız?
Bu şimdi elimdeki ürünü buzdolabının sebzeliğine atıyorsunuz. Bunun dışındaki hakiki bal mumu, hiçbir parafin karışımı olmayan bir bal mumu doğranıp bal mumunu alarak bu şekilde yiyebilirsiniz. Bunu da biraz daha taze vaziyette vakumladığımız için bunu hafif hiçbir yağla buluşturmadan ızgara üzerinde veya teflon tavada, hatta hatta bizim eski Marmaris'in yerlisi, denizi çok iyi bilen kesim elinde çakmakla böyle altından çakmakla gezdirerek o şekilde de yediklerini biz şahit olduk çünkü.
Ben öyle yiyorum. Ben öyle yiyorum.
O şekilde devam ediyoruz. Bakın bunların işte kuruma şekli, balığın karnından sabah sabah başladık.
Yine bak gösterelim.
Sabahki istisalimizden E, çıkardığımız yumurtalar, bunlar temizlendi, tuzla yatırıldı, tuzdan sonra sergiye alındı. E, bir iki gün burada kurumaya kalır, ondan sonra bir daha ayırırız. Daha yumuşak olanlarını bir ayrı, e, botarga olanları bir ayrı, bir de mumlanması gereken daha uzun kalabilecek ürünleri de bakın bunun gibi burada bu bir daha elden geçecek, şekillendirilir, şekillendirilir. Bunlar da mumlanır, mumlu olarak e, hazır vaziyette satışa sunulur.
Arif abi çok teşekkür ediyorum. Son olarak
Ben teşekkür ediyorum.
hedeflerin bitmiyor. Ömrünü harcadın, harcamaya devam ediyorsun. Bazen normaldir, meyve veren ağaç taşlanır. Ama sendeki bu kefal sevgisi, yengeç sevgisi, vatan sevgisi diyelim, dalyan sevgisi çok büyük.
Çevre ve doğayı unutmayacaksınız hiçbir zaman. Ben herkesin önünde en önde gelen çevrecilerden bir tanesiyim. Çünkü doğma büyüme Dalyanlıyım. Amatör dalgıcım. Gölün dibini herkesten çok iyi biliyorum. Fırsat buldukça Dalko Dalyan Su Ürünleri Kooperatifi'nin kendi personelimle, kendi dalgıçlarımla, kendi araçlarımla üstü zaten temizliyorum göz üstü ama dip temizliğini de yapıyorum. Sürekli de yıl boyu devam ediyorum. Devam etmeye de devam edeceğim. Hiç bırakmadan devam edeceğim. Çünkü e, bu ülke bizim. Birilerinin sahip çıkması lazım. Sizlerin aracılığıyla hasreten rica ediyorum. Bütün ilgili kurumlara bu su ürünleri sektörü, kooperatifler gerçekten bir yasa değişikliği gerektiriyor. Türkiye'nin en büyük kooperatifiyim. yedi yüz elli ortaklı bir kooperatifim. seksen iki tane çalışanım var. Hepsi sendika mensubu. Tarım İş Sendikanı'nın mensubu. Ama en küçük bir yetkilendirmemiz yok. Kaçak avlayanlar bizden daha fazla hakka sahip. Yani kooperatif, bu sistem devam ederse Türkiye'deki kooperatiflerin hepsi yıkılmaya mahkumdur. Bir yasa değişikliği gerektir, gerekiyor. Bunu ilgili makamlar, birimlerin dikkate alıp bir e, gözden geçirmeleri lazım. En azından böyle büyük kurumların yedi yüz elli ortaklı seksen yüz tane personel çalıştıran bir kurumu yetkilendirmeleri lazım. Çünkü ben elli dört bin dekarlık bir alana hükmediyorum. Sabahlara kadar mücadele ediyorum. Gece kaçakçı istediği gibi avlanıyor. Kaçakçıya yapacağımız yaptırım hiçbir yetki yok elimizde. Çünkü devlet kurumlarının yetkilileri de her an her yere yetişme gibi bir şansları yok.
Mesaj alınmıştır. Ben ne demek istediğini seyircimiz de anladı.
Onun, onun için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Arif abi.
Ee, misafirlerimizi Dalyan'a davet ediyoruz. Dalyan'a gelip Dalyan kefalini bir tatmalarını istiyoruz. Beğenmezlerse Dalyan'a gelip geldikleri her türlü masraflarını üstlenmeye de hazırız Dalyanlı olarak.
Hodri meydan, rehber devam ediyor.